Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Kudret Bey artık Cevahir'in fişini çeksin ve Cevahir'in artık sonu gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fırat ise artık babasının hain olduğunu ortaya çıkarsın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Azade Dilan ile Gül'ün konuşmalarını duyduktan sonra tam bir Karabey olduklarına artık inanacak. Çünkü bu ikili kendi aralarında konuşup artık Cevahir hakkında bir şeyler yapmak isteyecek ve Gül de her zaman Dilan'ın yanında olacak. Fırat ise artık babasından şüphelendiği için onu her zaman takibe alacak ve yeni bölümlerde Hasan'ın Cevahir için çalıştığını ortaya çıkaracak ve artık Hasan'ın kaçacak hiçbir yeri kalmayacak. Baran ise en son Sabiha ile konuştuktan sonra Cevahir'in bütün sevkiyatlarını polise ihbar etmeye karar verecek ve Sabiha elindeki video kayıtlarını basına vereceğini Baran'a söyleyecek. Çünkü böyle giderse Cevahir Dilan'ı öldürmek isteyecek. Çünkü en son Dilan Cevahir'in sevkiyatlarını polise ihbar etti. Ve Sabiha korumasının acımasızca öldürüldüğünü gördükten sonra Dilan'a Cevahir'in hiçbir şey yapmaması için elinden geleni yapacak, gerekirse canını bile ortaya koyacak. Kudret Bey ise en son Cevahir'le konuşup artık kendisinin ailesinden elini çekmesini isteyecek. Yoksa sonunun kötü olacağını bir kez daha Cevahir'e söyleyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.